Fani Bey'in video sayfamıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Vivo telefon bildirim içeriği gizleme nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz değerli takipçilerimizle birlikte Vivo telefon ayarlar ve bildirimler menüsüne girin. Bildirimlerini gizlemek istediğiniz uygulamayı seçmeniz gerekiyor. Bir tane uygulamanın bildirimini gizleyecekseniz o uygulamanın bildirim seçeneklerinden bildirimi gizle butonuna basmanız gerekiyor. O uygulama için artık bildirimlerin içeriği gizlenecektir. Yani aslında bildirimlerin sadece burada neyle alakalı olduğu yazmayacaktır, onu sizlere söyleyelim. E, gizlemeye basarsanız tüm bildirim içeriklerini gizleyebileceğinizi sizlere söyleyelim. Bu videomuzda Vivo telefon bildirim içeriği gizleme nasıl yapılır sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.